Çevirdim.
Tutmuştu zaten ha yavaşladı sıra.
İyi bu. İyi kına. Hint kına.
Ortadan Ali.
Hint kınası. Afganistan'dan getirdim.
Baba, Afganistan'a gideceğim misin?
Yok.
E niye gitmiyorsun? Burada getirirsin.
İyi. Ne yapacağım orada?
İki kolu getirdim, yolladım.
Kocasından ayırlamayı
Dağıtmayaydınız sağa sola.
Burada kim dursun yavrum?
Sen ben bu. Afganistan
Ben senin ablanı da çek.
Gel ne yapıyorsun hadi gel.
Ege?
Aa sizi kameraya alıyorum.
Ayarlı.
Ver ben çekeyim.
Kel kafasını çek.
Vallahi kamerayı da büyüttüm, adamı yanına yanaştırıyor böyle.
Ver.
Onları yakın gösteriyor böyle, hani yanındaki gibi.
Ver ben çekeyim, sen git söyle yürü.
İyisi de yok.
Ha buradan söyleyerek git yürü. Ben çekerim yavaş yavaş. Ha oraya otur oraya.
Onun peşinden de bir uzun tut.
He.
Ama
Vay karı askere gideceğim hele la. Üç gün geçti oğlum.
Git otursana la. Git oraya otursana.
Üç günde bitiyor.
Yok yok. Ben bakacağım.
Korkma. Bir gidiyorlar çocuğlar.
Orada otur da çekeyim kameraya.
Ha, oturayım. Hadi hoca söyle.
Ne söyleyeyim?
E söyle işte.
Söyle bir şey işte.
vatandan neden al işte bir şeyler.
Uydur uydur söyle.
Vatandan da mı söyleyeyim oğlum?
O deminkinden.
Ağlamayacaksın yanında oğlum.
Ne yaşıyordum ağlama.
Bağırasın ha.
Erkek benim oğlum al.
He, o bu ne?
Vatan borcu bitecek, beni merak etmeyin. Başka bir şey istemem, parasız bırakmayın. Bir emanet bıraktım, sakın onu üzmeyin. Hasreti öldürüyor, bir de siz öldürmeyin. Bir emanet bıraktım, sakın onu üzmeyin. Hasreti öldürüyor, bir de siz öldürmeyin. Vatan borcu bitecek, beni merak etmeyin. Başka bir şey istemem, mektupsuz bırakmayın.
Çok merak tamam.
Gel baba güzel otur gel gel.
Sen söyle lan. Ben de oturuyorum da söyle diyor.
Babanı çek ha babanı.
Söyle hoca.
İyi söyle bir yana.
Söyle sen. O da sana söyler. Sesi söyle, o da senden duysun söylesin.
Darısı damatlığına oğlumun. Ha, güzel oldu bunlar. Söylesene işte ne bekliyorsun?
Ne söyleyeyim?
Akşama kadar eşek gibi anladım bunu içeride. Sus diyorum susmuyor. Kafam ağrıyor biraz.
Ayrı düştüm vatanımdan, ilimden, Gurbet bana, ben gurbete alıştım. Kader böyleymiş, ne gelir elden. Gurbet bana, ben gurbete alıştım. Kader böyleymiş, ne gelir elden. Gurbet bana, ben gurbete alıştım. Virane köyümün dağları karlı, her gün ah çekerim anam, bağrım yaralı. Bu gurbetinde kaşı gözün helalı. Gurbet bana, ben gurbete alıştım. Bu gurbetinde kaşı gözün helalı. Gurbet bana, ben gurbete alıştım. Bitti.